Evet.
Bu arada şefim biz konuşurken hemen ununu da attın. Soğan üstüne un.
Aynen bakın e, soğanların rengi tam böyle sararmadan attık.
Değil mi? Şu an tam bir patates renginde. Değil mi?
Aynen aynen aynen. Şimdi hala çünkü pişmeye devam ediyor.
Evet.
O ısıyı dengelememiz lazım. Unun da kokusunu aldıktan sonra ne yapıyoruz? Salçamızı ekleyeceğiz.
Salçaya geçtik. Domates salçası kullanıyoruz.
Yani domates, isteyen biber de kullanabilir ama tarifte orijinalde domates kullanılmış.
Şunları alayım o zaman. Bu soğanla da işimiz bitti mi? Alayım mı bunda?
Tamam, onu da alabiliriz.
Tamam, onu da kaldırıyorum arkaya. Soğanımızı kavurduk. Bacaklı çorba yapıyoruz. Üzerine unumuzu da attık. Daha sonra da salçasını ekledik. Hemen hatırlatalım.
Her zaman yaptığımız gibi soğuk su.
Ufak tefek böyle listede kaçırdığınız malzeme listesinde bir şeyler olursa sosyal medya hesabından ve hemen alt bantlardan da takip edebilirsiniz efendim. Şimdi su kısmına geldik.
İsmi de çok güzel ya. Bacak, bacaklı.
Bacaklı. Komik değil mi?
Evet yani.
Şunlar aslında bacak dediğimiz olay bu erişteler.
Tek bacaklı gibi mesela değil mi?
Bu çok
<laughs> Hafif, hafif,
Bazı
bacaklı gibi.
hafif aksıyor değil mi mesela?
yöre yemekleri çok ilginç.
Bu şimdi ha.
Mesela Edirne tarafında çene çatlatan var.
Çiğne ne?
Çene çatlatan.
Çene çatlatan. Nasıl isimler ya bunlar?
Şimdi ben çok merak ettim çene çatlatan çorbası nedir yani, bu çok mu
Allah Allah.
Amaç ne?
konuşuluyor acaba diye.
Çok mu çiğniyorsun acaba?
Hayır hayır, işte ben de ilk öyle zannettim.
Ne?
Meğerse kızlar kendilerine görücü geldiği zaman eskiden su taşımak için pınarlara giderlermiş yani.
Hı.
Orada çorbayı anlata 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 artık çeneleri düşermiş anlatmaktan.
Ha.
Bir de yiyenler işte kızın evinde öyle bir çorba yedik ki falan filan konuşa konuşa çenemiz çatladı demişler. İsmi öyle kalmış.
Çorbanın üstünde çok konuşulduğu için ne isimler var eskiden
Evet.
Bir de evet.
ya.
Bir de kapa çeneni vardır.
Değil mi?
O da çok meşhurdur. <laughs> Yani yemeğini ye kapa çeneni.
Kapa çeneni. <laughs> Kapa çeneni çorbası. O bizim genelde çocuklara içiremediğimiz çorbanın adı oluyor herhalde.
<laughs> Kapa çeneni tek bacak çorbanı içti. Evet.
Suyunu ekledik efendim.
Suyunu ekledik. İçindeki salça şöyle dağılsın. Ondan sonra ne yapacağız? Zor pişenlerden yine başlıyoruz. Burada nohut.
Hı. Sıralama böyle o zaman.
Tabii tabii tabii.
Haşlanmış nohut.
Ama bunları zaten ön haşlama yaptık. Bu arada e, yeşil mercimeğinizi tam pişirip pilav gibi yapmayın.
Tabii mercimeği
Hafiften şöyle bakın. E, yani
şöyle bir kıvam olacak.
Hmm.
dağılmadan e, almak lazım.
Bu zaten önce bir kara suyu çıkıyor. Sonra bir daha bir su değiştiriliyor.
Bu arada bu zaten şey gibi düşünün. Hani tam bir çorba da değil aslında. Ana yemek gibi.
Gene yemek gibi.
Yani buna bir parça et.
Peki bu Tokat, Tokat yöresine ait mi?
Tabii tabii bizim orada genelde yapılır. Yani buna bir parça kuşbaşı et koysanız yemek.
Tam, aynen.
Tokatlı mısınız?
Tokat.
Bizim Engin Günaydın da Tokatlıdır.
Ha öyle mi?
Evet evet evet.
Ya Engin vallahi.
Tokat'tan çok var.
Ben bilmiyordum şefim senin Tokatlı olduğunu, şimdi öğrendim. Bizim orası deyince ben de şimdi öğrendim tabii ki. Tuzumuzu da ekledik.
Şimdi yapraktan kebap yapacağız bugün. Bacaklı çorba, tokat.
Bugün biraz senin senin memleketten o zaman.
Bugün niye böyle bir kendi memleketime doğru gittim ben de anlamadım.
E biraz da öyle olsun. Herkes şefin de bir böyle bir şey olsun kendi memleketinde, değil mi?
Pelin sen nereliydin?
Ben Ankara'da doğdum büyüdüm. O yüzden ben Ankaralıyım diyorum.
Ankara.
Yani bana göre benim doğduğum büyüdüğüm yer.
Öyle.
Tabii ki herkes bir yerlerden gelmiş ama herkes göçmen sorsa. Değil mi?
Ben Spartaküs.
<laughs>
Üç, üç yüz Spartalı'dan biriyim yani. Spartalıyım.
Şefim karabiber de koyduk mu ona?
Tuz karabiber koyduk.
Tamam.
Buna isteyen şöyle bir tane limon sıkabilir.
Hmm, yakışır.
Yani mayhoş istiyorsanız ya da servis esnasında yerken de üzerine sıkabilirsiniz ama içerisinde olması birazcık daha yüksek bir aroma katıyor.
Olabilir.
Tercih tamamen sizin. Birazcık burada kırmızı toz biber.
Toz biber.
Acı probleminiz yoksa pul biber.
Oo.
Sever misin acı?
Yani çok sev, evet evet yani çok da her yemekte yemiyorum.
Duruma göre. Hmm. Benim eşim mesela çok acı seviyor. Böyle atom atom sever onları.
Ama
Karabiber, şey, kuru, kuru biberli şeyleri falan çok seviyor.
ya biraz böyle alıştırmayla da alakalı bu.
Evet. Onlar Bingöllü mesela.
İşte benim soğan yeme yememe durumumla ilgili yani.
Tabii. Bunu ne zaman ekliyoruz şefim?
Şimdi bunlar böyle kaynayacak güzelce.
Tamam. Zaten nohutunu attık.
Bütün her şey ön pişirme olduğu için e, sosunun kaynaması yeterli olacaktır.
Sıralamada. Hmm. Aslında böyle bir alıştırıyoruz gibi hepsini birbirine.
Aynen.
Birleştireceğiz.
Sonrasında e, sadece eriştelerin pişmesi için, yani hatta e, bütün malzemeyi koyup erişteyi atıp altını da kapatabilirsiniz. Çünkü iftar saatine kadar tabii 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 onun canı yok zaten, hemen sıcak suyu gördüğünde yani yani yani.
O sıcaklıkla o pişer mi? Hmm. Bunun canı ne ki? Şuna baksanıza, erişte. Bunlar ama bu ev yapımı erişteler artık çok meşhur. Bir de bunlar şöyle küçük kare kare de artık oluyor.
İstenilen şekilde o yöreye göre değişiyor. Ya da e, sevgili kadınlar onu uğraşırken artık aman bununla uğraşmayalım şöyle kare kare yapalım diyor, atıyor.
Üçgen olan var. Değişik değişik var.
Yani keyfine göre yapıyorlar.
Şimdi mercimeğimizi de ekliyoruz. Yeşil mercimek. Gene besleyici bir yöresel tokat tarifi.
Evet.
Bacaklı çorba. Ama baktığınız zaman hakikaten bizim çorbalar bildiğin ana yemek yani.
Tabii tabii tabii.
Senin mesela eşin bunu içse tamam. Yerine bir şey yemez.
<laughs> Doyar o.
Değil mi?
O pide ile işte falan ben o seviyor.
Doyar. O pide kısmı da o da ağzının tadını biliyor ama değil mi?
Pideci o. Pideci.
Ben de çok severim. Kim sevmez ki?
Yani sıcak sıcak pide of.
Tabii tam Ramazan'da da çok güzel oluyor pide.
Ya ben pide ile doyarım mesela. Hiçbir şey yemeyeyim. Bir pide yesem
Bana da peynir ekmek var yeter.
bayılıyorum ya. Ben öyle hamur işleri deme yani bana.
Değil mi? Yaşasın.
Hamur
Sen de bendensin.
çok seviyorum yani. Sen çok sevdiğin belli olmuyor ama biz daha çok belli.
Yok yok. Seviyorum, sonra bir veriyorum, sonra bir daha seviyorum.
<laughs> Bir, evet evet.
Öyle dönem dönem hayatıma girip çıkıyor.
Sen sporu da sevdiğin için bir sevgide bizde bir eksiklik var.
Evet.
Biz yemeği seviyoruz, spora biraz mesafeliyiz yani.
E işte sporu da sevince aslında biraz dengeliyorsun orada hayatı. En güzeli o. Şefim, bütün her şeyi koyduk, bir tek eriştemiz kaldı. Bir tek bacaklar duruyor.
Aynen. Bacakları kaldı.
Onu da en son aşamada ekleyeceğiz. Ondan sonra zaten tarifimiz bitmiş olacak. Kolay bir çorba. Yöresel olması sizi
Tabii tabii.
Vallahi.
korkutmasın. Bayağı elimizdeki malzemeler diyebiliriz.
Bunu da atıyoruz şöyle güzelce.
Oo, bacak koydum.
Yani her bir malzeme arası böyle bir iki dakika falan var aslında değil mi koyarken?
Bunu dediğim gibi kaynadıktan sonra atıp altını kapatırsanız iftar saatine kadar tam kıvamına gelir,
O bile yeterli.
Oh.
muhteşem olur.
Güzel bir çorba oldu.